Her gece olduğu için ilk geceden başlayın. Bu namazın da müjdesini söyleyeyim size. Yine İmam Gazali Sülvetül Arif'in iki yüz altmış dördüncü sayfada geçiyor. Buyuruyor ki Ramazan'ın her gecesi men sallâ külle leyleti Ramazan, Ramazan her gecesi her rekatta Fatiha'dan sonra üç kulü Allah okursa. Bunu hiç bırakmayın bak. Bu Ramazan söz verin. Ramazan her gecesi iki rekat üç kulü Allah ile. Zor mu? Bu kadar. İnşâ fi evvelleyl. İsterse gecenin başında, yani akşamdan sonra başlıyor. Ve inşâ fi ahir, isterse sonunda imsaktan evvel. A'tallah bi kulli rakâ sevâbe seb'îne umrete. Asansörde kalmışlar. Şimdi bak asansör de bir acayip bir şey. Ben asansörde zaten normalde depreme enkaza lüzum yok. Asansöre girdim mi zaten nefesim kesiliyor. Asansörde kalmışlar. Dört kişi çocuklara beraber. Ondan sonra bir de orada enkazı kaldırayım derken boruyu patlatmış bir dozermine. Su da basmış asansörün içine. Gelmiş ha buraya kadar. Eksi yirmi beş. Su buz. Eksi yirmi beş. Artık çocuğu üşümekten donacak diye çocuğuna da demiş ki çık boynuma. Hani en azından bir tarafını çocuğun kurtarsın şeyden, sudan diye. Kaç gün kalmışlar? Dört gün. Keyif batmasın size. Rahatlık azdırmasın sizi.
Ben çok şişmanıdım. Gittim Kabe'de asıldım dualar falan seksen iki seksen üçlerde. Duayı becerememek tehlikesi çok büyüktür. Dedim ya Rabbi illa da beni zayıflat, illa da beni zayıflat. Ya zayıfladım ama şeker hastalığıyla zayıfladım. otuz kilo verdim o dönem. elli beşlere düştüm. Ama olmadı afiyet. Şimdi bak dua eder ya Rabbi beni illa da zayıflat. Afiyetle. Afiyet demek belasız. Deseydim hasta olmadan da zayıflatacaktı beni. Allah yapmaktan aciz değil.
Ya L G B T'yi Putin adam yüz sene yasaklamış bilmem ne ya. Putin yasaklamış L G B T'yi. Bizim burada cirit atıyorlar. Avrupa Birliği'nde fonladıkça fonluyor. yirmi milyon dolar, otuz milyon dolar. Yeter ki milletin karısını, kızın, çoluğun, çocuğunu. Bozun. Eşcinsel yapın. Müslüman Türk milletinin neslini kesin. Ensest ilişkilere gark edin. Nesepleri ifsad edin. Soyu sopu karıştırın. Kimin çocuğu kimin belli değil. D N A testi yapalım. Ya böyle bir şey olur mu bir Müslüman Türk toplumunda, aile yapısında? Ondan sonra bu çocuk benden mi, senden mi? Efendim D N A testiyle çıkar meydana. Ya D N A testi yapılacak duruma mı geldik biz ya? Biz nesebi gayri sahibi topluma mı döneceğiz ya? Bu ne rezilliktir ya? Bu diciler körüklüyor işte bunları. Hani Ramazan gününde ya. Ramazan gününde ya. Taş yağacak kafamıza ya. Ondan sonra bu belalar bize nereden geliyor? Nereden geliyor? Ve mâ asâbeküm bir musibetin fe bimâ kesebet eydikum. Ellerinizin kesbettiği, kazandığı günahlardan geliyor.
Ha bir de şu var. Muhammed İbni Ali Hırid et-Terimi Hazretleri buyuruyor. Güneş doğarken ve batarken yirmi bir kere inna enzelna okursa, yirmi bir kere doğarken ve batarken Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem rüyasında görür diyor. Bu da çok büyük bir müjde. O da ayrı bir şey. Büyük Seyyiddir İbn-i Terimi Hazretleri, İbn-i Hacer Heytemi'nin talebesi. O da onu rivayet ediyor. Eve, ocağa, hastalığa, şifaya, devaya, berekete, rızka, çoluğa, çocuğa, hanım. Yani inna enzelna'nın çözemediği bir şey yok. Nerede okuyan var mı? Elbisenin üzerine okuyup suyunu serpmesinden, seccadeye serpmesinden, nerede ne bereketinden, inna enzelna ne demek? Kadir Suresi, Ehl-i Beyt'in özellikle önem verdiği sure. Ehl-i Beyt imamları Kadir Suresi'yle çok amel eder. Ölüye inna enzelna, diriye inna enzelna, çocuk doğdu kulağına inna enzelna, zina yapamasın diye. Zina yapamasın diye. Orada hepsi var. Çocuk doğuyor inna enzelna. Abdest alıyorsun peşine inna enzelna. Mezara adam gömürsün. Efendi Hazretlerimizin hadis-i şerif var. Toprağa ne okuyorsun? Yedi inna enzelna, kefenini bir kat açıp göğsüne koyuyorsun. İnna enzelna ne demek? Bu milletin inna enzelna suresinden ne haberleri var? Yani fazilet.
Adem Aleyhisselam diyor ki, Ya Rabbi hakkı Muhammedin lema gafarteli. Ne olur Muhammed'in bakışına beni affetmez misin? Mevla da soruyor ki, sen Muhammed'i nereden tanıdın bildin? Diyor ya Rabbi, ben onu tanımıyorum. Ama ben arşın direklerine bakıyorum. La ilahe illallah Muhammedur Resulullah yazıyor. Ben efendim kürsüye bakıyorum. La ilahe illallah Muhammedur Resulullah yazıyor. Cennetin kapısına bakıyorum. La ilahe illallah Muhammedur Resulullah yazıyor. Peki Allah sensin. Bu Muhammed kim? Ben bunu tanımıyorum ama ben anladım ki bu senin en sevdiğin olmasa sen isminin yanına onun ismini eklemezdin. Ben bunu keşfettim diyor. Ben bunu tespit ettim. Ben de sana diyorum ki diyor, bu Muhammed kim ise onun hakkına beni affet. Mevla da o zaman bu cevabı buyuruyor ki, senin neslinden çocuklarından gelecek son peygamber olacak. Ama onu yaratacak olmasaydım seni de yaratmayacak.
Koyun bir doğuruyor, bu kadar da kesiliyor. Ortalık koyundan geçilmiyor. Köpek dokuz doğuruyor, kesilmek de kesilmiyor. Belediyenin zehirlemesi müstesna. Ama memlekette köpek çok az. Köpek çok az. Bereket diye bir şey var kardeşim. Anladım. Neden? Neden? Çünkü köpek gece yarısına kadar duruyor, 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 seher vakti uyuyor.
Seher vakti uyuyor. Ama koyun gecenin evvelinde yatıyor sünnet üzere. Ondan sonra seher vakti bütün koyunlar uyanık. Ayağa kalkıyor. Bereketi nereye koydum buyuruyor? Seherlerde istiğfara koydum. E koyun estağfurullah çekecek hali yok. Günah, günah yok ki estağfurullah çeksin. Sen bugün ne çamlar devirdin, ne çanaklar kırdın, ne sütler döktün. E bunu seher vakti kalksan ne sıkıntın var? Seni üzen ne var? Seni derde sokmuş hangi iş var? Allah ona kafi gelecek. Sabah akşam her gün Hasbiyallahu la ilahe illahu aleyh tevekkeltu ve rabbul arşil azim.
Uyanınca Felak Nas okumak. Ben bunu hiç bilmiyordum. Bu kitabı yazarken gördüm. Abdestten evvel. Halaya girip çıkana kadar şeytan seni cumartesine çevirebilir. Bir Felak Nas oku da gir diyor. Allah Allah. Ya şimdi kardeşim sünnet. Yani sünnete ittiba. Kafana göre hareket etmeyeceksin. Sen aman ben hiç Allah demeyeyim, bir şey okumadan halaya gireyim, abdest alayım, ondan sonra Allah diyeyim temiz ağızla. Kardeşim bu bidat işte. Kafana göre takılamazsın. İslamiyet mantığa göre olmaz. Sen daha abdestini almadan okunacak sünnetler var. Bunun da yeri bu, bu saatte. Anladın mı? İşte ham sofu neye derler? İşte ham sofu o deminkine derler. Temiz ağızdan zikredeyim diye abdestten evvel hiç zikretmiyor. <laughs> Abdestten evvel hiç zikretmeden olur mu ya? Halaya girerken duası var. Haladan çıkarken dualar var. Sen ne konuşuyorsun? İttiba iptidadan hayırlıdır. Uydurma.